Bu videoda, Türkiye'yi Eurovizyon Şarkı Yarışması'nda temsil eden ilk sanatçı olan Semiha Yankı'nın, şarkıcılığa başlamasının ilginç ve üzücü öyküsünü aktaracağım. Semiha, ekmek paralarını hep beraber çalışarak kazanan akrobat bir ailenin en küçük çocuğudur. Anneleri Mualla Hanım kırk sekiz yaşında, babaları Muammer Bey ise elli beşinde. Annesi, bir zamanlar Küçük Mualla adıyla, saz salonlarında Alaturka şarkı söylerdi. Babaları da çocuklarını alır, kışın gazino ve pavyonlarda, yazında bahçelerde akrobasi gösterileri yapardı. Bu küçük gösterileri, daha ziyade baba oğul yapıyordu. Kızlar da onlara yardım ediyordu. Kızlar dediğimiz üç kız kardeş. En büyüğü Safiye, bugün yirmi iki yaşında. Hamiyet yirmi bir, Semiha ise on yedi. Hamiyet, oyuncu ve yapımcı İrfan Atasoy ile evlenince, aileden genç yaşta koptu. Semiha da bin dokuz yüz yetmiş iki yılında sadece birkaç ay onlarla çalıştı. Semiha Yankı bu günleri şöyle anlatıyor. Benim çalışmaya başlamamın üçüncü ayıydı. Bir gece Tepebaşı Cumhuriyet Gazinosu'nda çalışıyorduk. Ufak tefek bir sürü numaranın sonunda, abim, babamın omuzlarına çıkar, ellerinden tutup, başını, babamın başı üzerine koyarak amuda kalkardı. Yine aynı numarayı yapıyordu ki, birden dengesini kaybetti. Babamın başı üzerinden kayıp yere düştü. Önce bir şey olmamış gibi, çabucak kalktı. Sadece biraz boynu ve sırtı ağrımıştı. Ama ertesi gün, aniden rahatsızlandı. Kaldırıldığı hastanede kırk sekiz saat sonra öldü. Ölüm nedeni, beyin sarsıntısı ve iç kanamaydı. Bu fotoğraf, Semiha'nın abisi Metin ölmeden bir yıl önce, bir gösteride çekilmiş. Semiha anlatmaya devam ediyor. Ben bu olaydan sonra bir daha babamla akrobatlık yapmadım. Fakat ailemin geçimine katkıda bulunmak için çalışmam lazımdı. Şarkıcılığa başladım. Annemin şarkıcılığı, babamın mesleği nedeniyle, bütün gazino sahipleri bizi tanır ve sever. Telefonu açıp iş isteyince de verirler. İlk defa gecede yüz yirmi beş lirayla başladım. Menajerim filan olmadığı için, hepsi temiz para elime kalıyordu. Beğenildikçe, daha fazla para vermeye başladılar. Eurovision yarışmasından sonra da tamamen şarkıcı olup çıktım.
Semiha Yankı on beş Ocak bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde İstanbul'da, Mecidiyeköy'de doğdu. İlk tahsilini Taksim İlkokulu'nda yaptı, oradan Levent Lisesi'ne geçti. onuncu sınıfa kadar okuyabildi. Hem çalışma hem öğrenim bir arada olmuyordu, diyor Semiha. Daha bebek yaşta, babam ve ablalarımla filmlere çıkarmışım. Çoğunu hatırlamıyorum. Ama iki tanesini hiç unutmam. Biri Göksel Arsoy'la Nilüfer Aydan'ın çevirdiği Güneş Doğmasın, diğeri de ablamla iki kardeş olarak oynadığımız Üç Kabadayı filmi. Bu fotoğrafta küçük Semiha, sağındaki ablası Safiye ve en arkadaki abisi Metin'le birlikte oynadığı, bin dokuz yüz altmış bir yılı yapımı, Memiş İşbaşında adlı filmde görülüyor. Bu yazı, T V'de yedi dergisinin yirmi dört Şubat bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli sayısından alınmıştır.